Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuza giriyoruz. Biz kahvaltımızı yaptık, şimdi havuza geldik. Bakın arkamda havuz var, küçük havuzum. Çocuklar.
Şöyle gösterelim. Şurada da kaydıraklar var.
Ama onlar benim için değil.
Evet.
Çünkü ben küçüğüm. Hadi o zaman yüzmeye başlayalım. Gidiyor.
Buradan Asel'e ıslatabilirim. Bakın ben çeviriyorum. Su çok soğuk ya. Asel şimdi bundan kayacakmış. Ben de onu çekeceğim. Bakalım çıkabildi mi? Ha, geliyormuş bile. Hoppa. Ben yine o pembeden kaymaya gidiyorum. Ya da bundan mı kaysak? Asel bundan mı kaysak birlikte?
Ha?
Bundan kayalım mı?
Hayır, ben kaymayacağım ondan. Ben korkarım.
Tamam. O daha kısa ama. Asel ilk başta korkuyor. Sonra da hep biniyor. Biraz değişik. Ay bu da bir anda çok hızlanıyor ya. Sinir oluyorum öyle olunca.
Aşkım ya, bundan da korkuyorum ben.
Kayma o zaman. İyiyim aşkım. Bağırdım diye iyi misin diyor. Kıyamam. Çok eğlenceliydi.
Sallandı, kaydırak sallandı, o yüzden mi iyi misin dedim.
Ha, kaydırak mı sallandı?
Çünkü ha?
Kaydırak mı sallandı?
Hı hı.
Ha, ama bir şey olmadı. Ben biraz size göre ağırım ya. O yüzden sallanmış olabilir.
Kafama vurdun sandım çünkü sallandı biraz.
Yok aşkım, vurmadım. Şimdi hangisinden kayalım? Aşko ben bir de korktuğum için bağırmıyorum. Eğlenceli olduğu için bağırıyorum. Hani ben daha büyük kaydıraklardan kaydım ya zaten. Bunlar bana korkunç gelmiyor. Eğlendiğim için bağırıyorum. Korkmana gerek yok. Tamam.
Hadi.
Geliyor. Otur bakalım.
İlk önce sen mi ben? İlk önce sen mi kayacaksın?
Sen kay, ben seni çekeyim.
Aşkım sen de kayacaksın ama.
Tamam kayacağım.
Aşko telefonu bana ver, ben sana getireceğim. Ay. Arkadaşlar şimdi kayacağım. Ay. Oo! <laughs>
Asel bundan kayacak. Oturdu şu an, ben görüyorum. Geliyor. Arkadaşlar kendime kahve almıştım. Asel'e de dondurma aldım. Şurada bir yerde oynuyor. Birazdan da öğle yemeği yiyeceğiz. O yüzden kaydıraklar şu an kapalı.
Ne oldu?
YouTube'a çekiyorum seni.
Arkadaşlar şimdi ben biraz daha yüzeceğim. Sonra hamburger yemeye gideceğiz. Sonra bir daha havuza yüzeceğim. Bakın ne yapacağım şimdi.
Asel orada merdivenler var. Çok dalma.
Ya asla.
Asel karşıya kadar yüz bakayım.
Yüzemem karşıya kadar. Yüzeyim dur.
Arkadaşlar biz şimdi hamburger yemeye geldik. Asel yapma aşko. Hamburger yemeye geldik. Hamburgerimizi yiyeceğiz. Sonra Asel biraz daha yiyecek. Sonra Asel kurabiye yapmaya gidecek değil mi aşkım?
Dün gittik oraya gideceğiz.
Evet, orası akşam ama.
Akşam.
Orada çok durmayız zaten. Biraz gösterilere bakarız. Sonra buraya geliriz. Burada da gösteriler oluyor ya.
Mutlu musun?
Ama mutluyum. Kurabiye yapayım şimdi. Hadi ya gelemedi. Oldu.
Arkadaşlar Asel yüzdü biraz yemekten sonra. Şimdi
Aa, bu kıyafetleri giydir onu.
kurabiye yapma etkinliği var. Ona gidiyoruz.
Dön bakalım arkana bağlayalım. Oo, ıslah düşmeyecek misin sen? Gel bakalım şapkanı takalım. Tamam, hadi geç bakalım.
Karşı.
İçine damla çikolata. Efendim aşkım. Kalp mi yaptın? Tamam. Yapabilirsin. Yapamadın mı? Tamam. Dur. İçine böyle çikolata. Ben içine damla çikolata çok seviyorum. Ondan koyacağım. Siz de koyabilirsiniz. Koydunuz mu? Tamam. Bitirdin mi? Üzerine süsleyebilirsin.
Getir bakalım prenses. Buraya koy. İsmini yazalım. Şöyle yaklaştıralım biraz. Adın neydi? Asel, başka yapacak mısın? Hadi bir tane daha yap gel yanına koyalım. Göktuğ muydu senin ismin?
Yavaş yavaş. Asel koyduk mu daha önce? Bu mu? Tamam, Asel yazalım. Tamam. Asel. Hı hı. E, E. Dur bekle. Tamam. Hı hı. Bir saate.
Asel kurabiyesini yaptı. Şimdi tekrar yüzmeye gidiyoruz.
Çünkü pişecek.
Evet, bir saat sonra alacakmışız.
Arkadaşlar şimdi şu mavi kaydıraktan kayacağız ablamla değil mi?
Evet.
Hadi gel. Elini tut.
Oo, buz gibi.
Ben yaklaşık 2 saattir falan havuza girmediğim için bana şu an çok soğuk geliyor. O yüzden sadece kaydırakla alışabilirim. Çok soğuk. Şu sular damlıyor ya, aşırı soğuk geliyor bana. Asel alıştı tabii suya.
Şimdi bundan kayacağız. Aşkım merak etme, bu sıcak su.
Sana sıcak ama bana değil.
Aşkım hadi gelin.
Şimdi de ben kayıyorum. <gasps> O insan çok hızlıymış.
Eğlendin mi?
Aha. Ama suya girdim ya, soğuk geldi.
Hadi gelin ondan bir daha kayalım. Arkadaşlar gelin şimdi ondan bir daha kayacağız.
Hey.
Aşkım şey diyeceğim.
Hey.
Görüşürüz.
Ben şimdi diğerinden kayacağım, şundan. Arkadaşlar ben yine en yüksek olanından kayıyorum. Çünkü burası çocuk şeyi ve çocuk şeyi olmasına rağmen, çocuk parkı olmasına rağmen bu bayağı hızlı. Oha! <laughs> Arkadaşlar Aquapark'ın suyu kapandı. Çünkü saat 4.30 falan.
Ama kendini ıslatın. Kendinizi ıslatın oluyor.
Biraz su akıyor zaten, kayar. Son kez kaysın bakalım. Odaklamadı ya. Sinir oldum. Şurada takıldı Asel. Sen geçebilirsin. Asel bundan kaymaya gidiyor. Şundan kaymaya gidiyor. Bu da böyle. Ben de onu çekeceğim. Buradan sığar mıyım sizce? Sığamıyorum. <laughs> Asel şimdi de bundan kayacak. Geliyor galiba. <laughs>
Şimdi şeyden kayacağım.
I think it's broken. Asel'in kurabiyesi çıkmış. Yeah. Gel. Gel. Biz yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da Land of Legends'a gideceğiz yine. Çünkü ışık gösterisini izleyemedik. Bu sefer ona bakmaya gideceğiz. Arkadaşlar ben kendi yemeğimi alana kadar Asel kendi yemeğini yemiş bile. Ben ona çorba getirdim. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle ben de domates çorbası aldım. Şöyle karışık bir tabak yaptım. Güzel mi çorba?
Bir tane daha yerim belki.
Bu arada otelde akşam saati böyle bir gösteri de yapıyorlar. Arkadaşlar biz geldik. Bakın çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Arkadaşlar biz burada bayağı fotoğraf çekildik. Tripod falan kurduk. Çok güzeldi. Bir sürü güzel fotoğrafımız oldu. Şimdi biraz oyuncakçıya bakacağız. Sonra da gösteriye gideceğiz. Arkadaşlar böyle bir su gösterisi var. Biz şu an onu izliyoruz. Merhaba. Asel nasıl?
Çok güzel.
Bence de çok güzel. Efendim?
Abla şu oyuncakçıya gidelim mi?
Oradan çıktık zaten.
Ne olur.
Tamam gel gidelim. Arkadaşlar burada bir gösteri yapıyorlar. Birazdan başlayacak. Biz şimdi onu izlemeye geldik. Asel Toş da burada.
Yüz.
Soplik.
Çok anlamadım ama burada dumanlar çıktı. Sonra şu adam bir şeyler yapmaya başladı. Galiba bu da gösterinin bir parçası sanırım.
Çok merak ettim.
Arkadaşlar 2 saattir başlamamıştı. Biz az kalsın otele geri gidiyorduk. Sonra böyle sesler duyduk. Şu an geri dönüyoruz izlemeye.
Aa bak bebek. Böyle yapıyorlar biliyor musun?
Asel'le şimdi bizim otele geldik. Sonunda Türkler ele almış burayı ve Türk şarkıları var. Oyna! Zıpla! Asel çok tatlı oldu. Asel'in en sevdiği.
Arkadaşlar biz Land of Legends'tan döndüğümüzde otel etkinlik yapıyordu Türk şarkılarıyla. Türk oyun havası şarkılarıyla daha doğrusu. Biz biraz orada eğlendik. Daha sonrasında otele çıktık. Asel YouTube'dan çok az bir şeyler izledi. Bugün ders çalıştıramadım çünkü bugünü yoğun geçirdik. Yarın son günümüz. O yüzden yarından itibaren zaten çok fazla ders çalışmaya başlayacak. Çünkü birinci sınıf ve tekrar yapması gerekiyor çok fazla. Biz zaten bu konuda çok dikkatliyiz. Şu anda da Asel uyudu. Ben bugün çok fazla yemek yiyemedim. Aslında akşam yemeğimi dolu dolu böyle çeşit çeşit seçmiştim ama hiçbirini neredeyse beğenmedim. O yüzden bir tık aç kaldım. Ben gece çorbası içmeye gideceğim. Zaten burada güvenlik açısından hiçbir sorun yok. O yüzden Asel zaten uyuyor. Ben hemen çorba içip geleceğim. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.